Evet arkadaşlar, lizis tamponumuzu eklemiştik, yani ribo buffer'ımızı. Şimdi yapmamız gereken bu kazıyıcıyla tabana yapışık olan hücrelerimizi tabandan kaldırmamız gerekiyor. Bunun için flaskın içerisine giriyorum kazıyıcımla ve dikkatli bir şekilde tabandan hücrelerimi kazıyorum. Kazırken bir yandan da kaldırdığım hücrelerin lizis tamponu içerisinde karışmasını sağlıyorum. Evet. Kazıma işlemini bitirdikten sonra tekrar bir tur daha geçiyorum. Kazıma işlemini bitirdikten sonra şimdiki aşamamız bunları lizis tamponu içinde bulunan hücrelerimizi temiz yeni Eppendorf tüplere aktarmak. Lizis tamponu olarak yaklaşık beş mililitre koymuştum ben buraya. O yüzden beş ayrı Eppendorf tüpüne birer mililitre olacak şekilde hücrelerimi aktarıyorum. Evet, şöyle bir tanesini aktaralım beraber. Evet. Şimdi diğerlerine de eşit bir şekilde aktaracağım.